Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Asus'un ofis çalışanları ve de öğrenciler için geliştirdiği ExpertBook B on beş sıfır iki modelini detaylı bir şekilde inceliyoruz. ExpertBook B bir, on ikinci nesil Intel i beş işlemci, çok sayıda bağlantı noktası ve de on beş nokta altı inç büyüklüğünde ekranla gelen iş amaçlı bir dizüstü bilgisayarı. Peki bu laptop gerçek kullanımda bizlere neler sunuyor? Gerçek kullanımda bu bilgisayarla, bu laptopla neler yapabiliriz? Hepsini detaylarda anlatacağım, merak etmeyin. Tabi her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylara hemen geçelim. Daha çok R O G serisiyle oyun ve Zenbook dizüstü bilgisayarlarıyla tanınan Asus, iş veya kurumsal dizüstü pazarında da epey iddialı. Asus ExpertBook serisi profesyonellerin ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli olan taşınabilirliği ve dayanıklılığıyla ünlü aslında. ExpertBook B on beş sıfır iki de bunlardan biri. Daha önce Asus ExpertBook B dokuz ve de ExpertBook B birin diğer versiyonu, başka bir versiyonunu incelemiş biri olarak şirket bu modelde de bazı geliştirmeler yapmış tabii ki de. O halde detaylara şimdi tasarımdan başlıyorum. ExpertBook iş sınıfı bir cihaz olduğundan tasarımı da ona göre dizayn edilmiş. Tabii cihazın kötü göründüğü anlamına gelmiyor bu. Hani bu şey vardır ya, iş cihazları, iş için üretilen cihazlar biraz daha hani kaba görünür, estetikten yoksundur diye. Öyle hiçbir şey yok arkadaşlar. Aslında sadeliği gerçekten çekici ve de yıldız siyah rengi kasasına gerçekten yakışıyor. Aslında tam yıldız siyah da değil, böyle koyu maviye dönen bir rengi var. Öte yandan çalışanlar ve öğrenciler için dizüstü bilgisayarların kolay taşınabilir olması da büyük bir önem taşıyor. Çünkü gün içerisinde sürekli hareket halinde olabiliyorlar. Buna ek sürekli hareket halinde olunduğundan bilgisayarların dayanıklı olması da önemli. ExpertBook B on beş sıfır iki yalnızca bir nokta altmış dokuz kilogram ağırlığında. P C'nin hafif olması kullanıcılara büyük bir avantaj da sağlıyor aslında burada. Şık tasarıma sahip olan laptop sırt çantasında da rahatça taşınabiliyor bu sayede. Küçük boyuttaki altmış beş wattlık şarj adaptörü de çantanıza fazla ağırlık eklemiyor. Bu nedenle piyasadaki en kompakt iş makinelerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Tabi bunda kasanın tamamen plastik olması da etkili. Bu onu farklı kullanım senaryoları için daha elverişli hale getiriyor. Kasanın pürüzsüzlüğüne rağmen parmak izleri yüzeye tutunmakta zorlanıyor. Hiç parmak izi tutmuyor demiyorum ama rakiplerine göre daha temiz kaldığını söyleyebilirim. Cihaz aynı zamanda basınca, darbelere, düşmelere, sıcaklığa ve titreşimlere dayanabilmesi için bir takım askeri testlerden de geçirildi. Menteşeye, işte bağlantı noktalarına ve klavyeye de benzer testler uygulandı. Buna ek S S D'nin bile herhangi bir darbe veya çarpmaya karşı özel koruması bulunuyor. Asus'un gövdesi esnemesine rağmen darbelere dayanacak ve çalışmaya devam edecek şekilde tasarlandı. Bu yüzden dizüstü bilgisayarı çantanıza ekstra koruyucu bir kılıf olmadan da rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Asus bu kadar küçük bir makinenin içine kullanıcıların işini kolaylaştıracak bağlantı noktaları da eklemiş. Burada hani geniş bir bağlantı noktası seçeneğiniz bulunuyor. Burada U S B üç nokta iki Gen bir tip A ve tip C'den H D M I'ye, U S B üç nokta iki Gen iki tip C'den Ethernet portuna kadar pek çok seçeneğiniz mevcut. Thunderbolt dört U S B C bağlantı noktası ise bir tane bulunuyor. Burada dikkate değer tek eksiklik bence kart okuyucusu olmuş. Bu kendisiyle kameraları arasında hızlı bir şekilde dosya aktarmak isteyen içerik üreticileri için önemli bir detay. Keşke olsaymış dediğim oldu aslında. İş için üretilen dizüstü bilgisayarlardan bekleyeceğiniz gibi ExpertBook B bir gizlilik ve güvenliği ön planda tutuyor. Ekranın üstünde gizlilik kapağını ve de Windows Hello desteğine sahip web kamerasını göreceksiniz. Kablosuz bağlantı tarafında ise yine sorunsuz bağlantı için çift bantlı Wi-Fi altı ve de Bluetooth beş yer alıyor. Bunlar gün içerisinde hani üretkenliğin artmasına da yardımcı oluyor. ExpertBook B birin klavyesi ExpertBook B dokuzda olduğu gibi sıvı dökülmelerine karşı dayanıklı ve tatmin edici bir performans sunuyor. Arkadan aydınlatmalı tuşlar geniş, seyahat mesafeleri ise makul seviyede. Bu sayede Asus'un klavyesiyle saatlerce yorulmadan yazı yazabilirsiniz. İzleme paneli ise biraz ufak olsa da son derece duyarlı. Bu yüzden burada şikayet edilecek bir durum yoktu. Buradaki menteşe tasarımını da beğendim. Menteşeler bu nesille artık çok daha sağlam. Ekran yerinde hareket etmiyor veya sallanmıyor arkadaşlar. Aynı zamanda menteşeler ekranın yüz seksen dereceye kadar eğilmesine izin veriyor. Dizüstü bilgisayarı ters çevirdiğinizde iki hoparlör boşluğunu da göreceksiniz. Buna ek fana soğuk hava sağlayan devasa bir havalandırma ızgarası da burada bulunuyor. Sıcak hava sırasıyla biri sol tarafta ve diğeri tabanın arkasında olmak üzere iki havalandırma deliğinden dışarı atılıyor. Şimdi gelelim ekran konusuna. Asus ExpertBook B biri iki yüz elli nit parlaklığa ve de on altıya dokuz en boy oranına sahip on beş nokta altı inç Full H D I P S ekranla donatmış. Mat panelde parlak yüzeyler bile çok grenli görünmüyor. Asus'un ekranı günlük işler ve sosyal medya için fotoğraf düzenleme adına rahatlıkla kullanılabilir. Hiçbir problem yok. Parlaklık seviyesi iç ve dış mekan kullanımı için gayet iyi. ExpertBook B bir yüz yetmiş sekiz derece geniş görüş açısı sunan Nano Edge ekranla geldiğinden her açıdan ekranı görebilmek mümkün. Renk kapsamı alanında da panel Adobe R G B'nin yüzde kırk dördünü, S R G B'nin yüzde elli dokuzunu ve de D C I P üçün de yüzde kırk altısını karşılayabiliyor. Panelin altmış hertz olduğunu da ekleyeyim tabii ki de. Iris X E destekli bu cihazda tempolu gündelik oyunlar oynamayı planlıyorsanız bunu göz önünde bulundurmak isteyebilirsiniz. Şu da var ki hani bu form faktöründe daha hızlı bir ekran bulmanız zor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Buradaki hoparlörler ise ortalama. Çok fazla bas yok, ortalar ise net diyebilirim. Günlük medya görevleri veya film izlemek için de uygun bu hoparlörler. Yani ekstra bir kulaklık kullanacağınızı pek düşünmüyorum bunun için. Öte yandan bazı zararlı yazılımlar P C'deki kamera aracılığıyla kullanıcıları izleyebiliyor. Bunu önlemek isteyen kullanıcılar ise kameranın üzerine bant yapıştırmak durumunda kalabiliyor. Bu da deneyimi ciddi ölçüde olumsuz etkileyebiliyor. ExpertBook B on beş sıfır iki modelinde ise kameranın üzerinde fiziksel bir kapak yer alıyor. Kameranın gerekli olmadığı zamanlarda kapağı hani pratik bir şekilde kaydırabilirsiniz, kapatabilirsiniz kamerayı. Bu sayede hem kameranın üzerine bant yapıştırmanıza gerek kalmıyor hem de gizlilikten ödün vermiyorsunuz. yedi yüz yirmi piksel çözünürlüğündeki web kamerası öğrencilerin ve çalışanların kaliteli bir şekilde görüntülü görüşme gerçekleştirebilmesine olanak tanıyor. Böylece görüşme esnasında görüntü kalitesi konusunda olumsuz bir durum yaşanmıyor. Peki gelelim bu cihazın asıl performansına. O da şöyle, Asus performans konusunda gücünü on ikinci nesil Intel Core i beş on iki otuz beş U işlemciden alıyor. Bu on çekirdeği ve de en yüksek dört nokta dört gigahertz hıza sahip Intel'in en güvenilir dizüstü bilgisayar işlemcilerinden biri. Intel i beş işlemciye burada sekiz gigabayt RAM ve de beş yüz on iki gigabayt S S D eşlik ediyor. Bunlarla eşleştirilmiş. Webde gezinme, ofis yazılımları, fotoğraf düzenleme ve genel uygulamalar için bu teknik donanım son derece yeterliydi.
Oyun konusuna gelirsek bu makinede oyun oynayabilirsiniz ama sonuçta bu bir hani hardcore oyun bilgisayarı değil. O nedenle burada öyle bir hani, e, yüksek performans beklemeyin oyun anlamında. Entegre Iris Xe grafik kartı e-spor veya gündelik oyunları düşük ayarlarda çalıştırabiliyor. Yani bunları oynayabilirsiniz canınız sıkıldığında. S S D hızı da iyi. Şöyle ki hani ben burada yaptığım testlerde dört bin üç yüz otuz yedi megabayt bölü saniye okuma ve de bin sekiz yüz yirmi bir megabayt bölü saniye yazma hızları elde edebildim. Bunlar makinenin hızlı yanıt vermesini sağlayan sağlam sonuçlar. Cihaz ayrıca daha zorlu çalışma görevleri sırasında yüksek fan sesi çıkarmıyor. ExpertBook B bir ofis kullanımında sessiz, fanlar yük altında yalnızca otuz iki nokta iki desibel değerinde ses çıkarabiliyor. Sıcaklık konusunda ise ExpertBook B bire uyguladığım stres testinde yüzey kırk sekiz nokta altı santigrat dereceye kadar çıktı, yani ısındı. Cihazın içinde sıcaklıklar ağır yük altında kısa süreliğine doksan santigrat derecenin üzerine çıksa da soğutma sistemi tarafından hani bu altmış beş ila yetmiş beş santigrat derece arasında tutuluyor. Ancak bunlar sadece ekstrem koşullar altında gerçekleştiğinden günlük kullanımda bu tarz bir sıcaklık beklemenize hani gerek yok arkadaşlar. Cihazın günlük kullanımda son derece serin ve sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Peki pil konusunda da birkaç şey söyleyeyim. O da şöyle: cihaz pil konusunda bir iş gününü kolayca yönetebiliyor. Hiçbir problem yok. Buradaki pil normal iş günümde bana yedi saatin biraz üzerinde çalışma süresi sundu. Hafif oyunlar oynarsanız pil beş saate kadar dayanabiliyor. Cihazı zorlarsanız hani pil üç ila dört saat arasında ayakta kalabiliyor. Bu sizin tamamen kullanımınıza bağlı arkadaşlar. Piliniz bitince de altmış beş wattlık adaptörle cihazı U S B C üzerinden hemen şarj edebilirsiniz. Tabii Asus yazılım konusunda da güçlü bir şirket. O da şöyle, yazılım konusunda burada hani güç profilleri, pil, ekran ayarları, güncellemeler gibi konular üzerinde kontrol sağlayan MyASUS uygulamasını kullanabilirsiniz. Buradan pek çok ayarı kolaylıkla yapılandırabiliyorsunuz. Performans konusunda bir ekleme daha yapmak istiyorum ki o da şu: laptopta T P M iki sıfır desteği bulunuyor. Peki bu ne derseniz, T P M iki sıfır kimlik doğrulama bilgilerini güvenli bir şekilde depoluyor ve de veri sızıntısı ihtimalini minimuma düşürüyor. Dolayısıyla T P M iki sıfır aslında kullanıcılara üst düzey gizlilik ve de güvenlik sunabiliyor. Bu özellik çalışma dosyalarının ve iş açısından kritik verilerin güvenli ve gizli tutulmasına yardımcı oluyor. Bu sayede uzaktan çalışanlar, ofis çalışanları veya öğrenciler bu cihazı gönül rahatlığıyla kullanabilir arkadaşlar. O halde sonuca bağlayacak olursam Asus ExpertBook B on beş sıfır iki iş ve günlük kullanım için çok yönlü bir dizüstü bilgisayar olmuş. Sağlam bir şekilde dizayn edildiğinden mobilize yaşam için ince bir dizüstü bilgisayar isteyenlere de önerebilirim. Dediğim gibi yapı kalitesi fena değil ve Asus hani dizüstü bilgisayarın askeri dayanıklılık testiyle bence övünebilir. Ancak makinenin plastik yapısında bir miktar esneklik görebilirsiniz. I P S paneli Full H D çözünürlüğe, rahat görüş açılarına ve de iyi bir kontrast oranına sahip. Buradaki ekran aynı zamanda uzun süreli kullanımlarda da gözlerinizi yormuyor arkadaşlar. Bağlantı noktaları arasında herhangi bir S D kart yuvası olmamasına rağmen yine de kullanışlı, yani yeterli bağlantı noktası burada bulunuyor. Kasanın içinde Gen dört hatta Gen üç S S D'ler için bir M iki P C I X dört yuvası elde ediyorsunuz. Bu bulunuyor. Cihaz on ikinci nesil Intel i beş işlemciyle de pek çok görevi rahatlıkla yerine getirebiliyor. Yani ona verdiğim her görevi rahatlıkla yapabildi. Excel tablolarını ve kolay Photoshop düzenlemelerini bu makineyle yapabilirsiniz. sekiz buçuk saat webde gezinme veya altı buçuk saat video oynatma süresiyle de Pili iyi diyebilirim. Kısacası ofisiniz ya da ödevleriniz için hafif ve güçlü bir dizüstü bilgisayar arıyorsanız Asus ExpertBook B on beş sıfır iki modeline bir göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince sizlere Asus'un ExpertBook B bir modelini anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konuya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.